Herobrine'den herkes korkar oğlum, herkes korkar. Evet, şöyle bir gideyim bakayım. <laughs> Ulan var ya, harbiden de çok eğleniyorum. Şimdi bir tane enayi var, onu efsane trolleyeceğim ama şöyle bir gideyim bakayım. Allah rızası için yardım edin. Amca sen ölmemiş miydin ya? Yok yavrum, ne ölmesi ya, işimiz geçmiş ya. Yavrum like atmak bir T L, abone olmak iki T L. Lütfen yüzümü kara çıkartmayın bakın. Vallahi hayalimdeki tek isteğim bu video like gelmesi ya. Yemin ederim like gelmesi bu video. Hadi bakalım, gözlerim de kör, gözlerim iyileşecek like atarsınız. Ve abone olursanız da boyum uzayacak. Hadi bakayım yavrularım. Arkadaşlar bu dilenci amca vallahi böyle bir şeyler falan diyor ama ben çok fazla inanmıyorum arkadaşlar, ama siz bakalım like atın, göreceğiz harbiden de arkadaşlar ya. Hadi arkadaşlar lütfen like atıp kanala abone olun bakalım arkadaşlar. Ben inanmıyorum ama gerçek olacak mı? Lan lan amca çıkartmışsın. Evet yavrum, sen demedin mi? Bak like attıkları için gözlüğümü çıkarttım. Abone olsunlar ve like atsınlar. Yemin ederim boyum uzayacak oğlum ya. İnanmıyor musun ya? Bak mesela senin şu anda boyun uzayamaz. Abi öyle bir şey yok ya. Minecraft'ta boy uzama diye bir şey olamaz arkadaşlar. Minecraft'ta hiçbir zaman boy uzamıyor ki, bu imkansız. Ben inanmıyorum arkadaşlar. Yine yalan söylüyor olabilir. Abi bak yalan söyleme, Allah kahretsin. Ne oluyor lan? Arkadaşlar baksanıza boyu uzamış. Yavrum bak inanmıyorsun. Like atsınlar, biraz daha uzayacak ya. Tamam amca, hadi bakalım videonun sonunda sana girip bakacağım bakalım ne kadar uzamış. Tamam yavrularım, video like atıp bakalım videonun sonuna ne kadar uzayacak boyum. Evet arkadaşlar bakacağız, e, dilenci amcamızın boyu ne kadar uzayacak. Her neyse şimdi arkadaşlar şurada enayi bir tane adam var, tamam mı? Bu adamın arkadaşlar evini arkadaşlar öyle bir troll yapacağım ki evine yapacağım hatta. Bu adam arkadaşlar elmas düşkünü, yani elmas ağası aşağı arkadaşlar. Şöyle bir çıkayım bakayım bu adamın ambarından yukarı. Tamam arkadaşlar şuradan bir zıplayayım, Allah. Tamam bir dakika şuradan arkadaşlar bakayım. Ama Herobrine olarak tabii ki de trollümüzü yapacağız ya. Bakın Allah bizi gördü mü lan o? Lan biri mi vardı lan orada? Ben mi yanlış gördüm yoksa? Abi Allah aşkına gelmesin ya, bakayım şöyle bir. Arkadaşlar Allah! Lan oğlum vallahi biri var lan orada. Ben bakacağım ha sonunda. Çık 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 çabuk buradan çık. Oğlum ben birini mi gördüm lan orada? Vallahi ben sanki az önce birini gördüm gibi oldum ama şöyle bakmak istiyorum. Allah Allah. Oğlum evimin bahçesinde de kimse olmaz ki arkadaşlar. Vallahi böyle yani tedbirsizlik almayın. Ee, sürekli bakın arkadaşlar, biri gördüğünüzde şüphelendiğinizde falan kesinlikle bakın. Sonra arkadaşlar altından bir şey falan çıkar. Neyse ben yanlış görmüşümdür herhalde. Şöyle abi bunları almaya gerek yok. Ah kazmamı alayım. Madene gideceğim. Ee, biraz da yemek alayım isterseniz yanıma şöyle. Ee, dokuz tane altın elma alayım. Bunlar zaten anca anca yeter yani. Hatta yetmez bile. Neyse şöyle gideyim bakayım. Biraz işlerim var. Ee, nereden baksanız bir yarım saatlik bir işlerim var. Ondan sonra bir şekilde eve meve döneceğim. Hadi bakalım şöyle gideyim bakayım. Abi vallahi daha çok yapacak işim var ama. Abi çok elmas istiyorum ya. Yemin ederim çok elmas istiyorum. Çok mu kötü bir şey ya? Vallahi var ya elmas bugün çok fazla bulacağım. <laughs> Birini görmüş de bilmem neymiş de. Sen kimsin lan arkadaşlar? Vallahi ben bu adama ağzını bunu kırmak istiyorum.
Bu arada arkadaşlar haberiniz olsun, üç yüz bin ailedeki dev bir aile olacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, sizler de bu aileye katılmadıysanız abone olmayı unutmayın. Şöyle yiyorum arkadaşlar. Şimdi efsane bir <laughs> troll yapacağım. Oğlum bari mutlu olurum. Vallahi mutlu olurum ya. Böyle bir şey yok ya. Herobrine'in e, olmasındaki amaç bu olabilir ya. Şimdi bir dakika, yanlış oldu. Her neyse arkadaşlar, çok boş bile oyalandık. Şimdi arkadaşlar eve giriyorum. Adamın evini bir güzel trolleyeceğim lan. Daha köye iyisi olabilir mi arkadaşlar? Adamın evini trolleyeceğim. Hemen arkadaşlar hızlıca başlayayım çünkü çok işimiz var ama ilk başta arkadaşlar adam diyelim ki evine geldi. Bu silahları arkadaşlar burada olduğunu tabii ki de biliyor adam. Şöyle ben mermileri de boşaltayım. Tamam, mermisini doldurayım şunu tekrardan. Arkadaşlar adam silahlarına ulaşamasın diye ben silahlarını alayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Belki arkadaşlar adam benim geldiğimi görür. Şuradan gizlice arkadaşlar şuradan bir camı kırar ve e, silahları alıp beni gebertmeye çalışır arkadaşlar. Ya belli mi olur yani, ben tedbirimi alayım tekrardan. Şimdi arkadaşlar izleyin. Sahte elmas trolü bu ne? Neyse arkadaşlar şöyle hadi bakalım, her tarafı kazacağım. Az önce değişik bir şey çıktı ama neyse. Arkadaşlar şimdi yapacağım trolü az çok anladınız değil mi ya? Vallahi az çok anlamışsınızdır. Şuralarda da arkadaşlar kazalım. Aa vallahi ben var ya harbiden Herobrine ol olmak için doğmuşum ya. Gerçekten Herobrine olmak için doğmuşum. İsmimi kim koydu bilmiyorum ama bir gün Entity'yi öldüreceğimi biliyorum arkadaşlar. Bir gün gerçekten dayanamayıp Entity'yi öldüreceğim ya da Enderman'i de öldürebilirim, fark etmez. Birini öldüreyim diye yeter. Şöyle arkadaşlar her tarafa şimdi e, kıracağım. Ondan sonra arkadaşlar tuzak yerleştireceğim, tamam mı? Tuzaklarımız çok önemli. Tuzak yerleştireceğim arkadaşlar. Ondan sonra da adam ee, bunun içine düşmesini sağlayacak bir manyetizma yapacağım. Şimdi arkadaşlar siz çok sıkılmayın diye hemen ben hallettim bunları. Şimdi tuzakları bir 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 hepsini yerleştireceğiz. Şöyle arkadaşlar tuzağdan bir tanesini göstermek istiyorum şöyle. Ben fazla arkadaşlar canım yanmasın diye çok fazla göstermeyeceğim. Şöyle görüyorsunuz, adam üzerine bastığı anda e, tuzaklar aktifleşiyor ve arkadaşlar dikenler çıkıyor. Ve nereden baksanız arkadaşlar iki kalp götürüyor. Bunları düşünsenize arkadaşlar, her yere koyuyorum ki düşünmenize gerek yok. Her yere koyacağım arkadaşlar. Bakın şöyle her tarafa koyuyorum. Aa var ya gerçekten bu şeytanın aklına gelmez ya. Şimdi şöyle hop şuradan bir yukarı çıkalım. Ondan sonra şöyle yapalım. Tamam arkadaşlar artık şuraları elmasla kaplayabiliriz. Yer elmasmış gibi arkadaşlar adam gelecek. Ondan sonra buraları kazımaya başlayacak ve olanlar olacak arkadaşlar. Şöyle her tarafa koyalım bakalım. Her tarafı kapatalım arkadaşlar. Şöyle her tarafı kapatalım. Oğlum var ya gerçekten. Bana arkadaşlar bundan sonra trollcü deyin ya. Vallahi bana bundan sonra trollcü deyin. Bir dakika şöyle. Abi o tarafları niye koyamıyorum ya? Lan o tarafı koyamıyorum. Bir dakika şöyle. Aha arkadaşlar o tarafa koyamıyoruz. Ne yapacağız? Neyse her tarafa koyduk arkadaşlar. Şu tarafa da bir koyalım. Tamam artık arkadaşlar şu sahte elmasları bir güzel yerleştireceğim ama ne tarafa yerleştireceğim? Adam bunları da görsün arkadaşlar. Bunlar da bu arada sahte e, mayınlı tiyen, e, mayınlı elmas arkadaşlar. Şöyle mayın arkadaşlar yani bu. Şunu alsın, bir de şunu alsın, hatta aynen yaklaşık olsun birbirlerine. Tamam, bunu arkadaşlar değse bile boom. Bunu arkadaşlar yaklaşsa bile boom. Tabi bu kadar arkadaşlar. Şuraya biraz daha yaklaşsam ben de boom olacağım arkadaşlar. Vallahi çok tehlikeli bunlar.
Neyse arkadaşlar ben şimdi bu adamı izleyeceğim. Bu adamı izleyeceğim. Eğer arkadaşlar buradan sağa çıkmayı başarırsa evine gitmeye hak kazanacak. Ama evinden de sağa çıkarsa arkadaşlar, bunun da bir troll olduğunu anlarsa gideceğim arkadaşlar, onu ödüllendireceğim Herobrine olarak. Vallahi arkadaşlar şaka maka yok bu sefer. Elmas vereceğim. Gerçekten elmas vereceğim. Bakalım abi gerçekten de hayatta kalabilecek mi? Ben çok merak ediyorum. Şöyle hop şunu da bir kıralım bakalım. Arkadaşlar bakalım şimdi bu yarışmayı nereden izlesem, nereden takip etsem? Şuradan takip edeyim arkadaşlar. Tamamdır. Adamın geldiğini şuradan göreceğim. Hatta dur şurayı da iyi izlemek için. Aha eğileyim. Tamam aradan görünüyor ya. Heh tamam arkadaşlar. Şuradan bir güzel izleriz. Neyse hadi bakalım arkadaşlar, adamı bekliyoruz. Oğlum bugün harbiden çok şanslıyım lan. İki tane elmas buldum arkadaşlar. Vallahi çok şanslıyım. Her neyse hadi bakalım şöyle bir eve gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar bir eve gidelim artık tam gaz. Oha arkadaşlar bu dilenci nasıl böyle büyüdü lan arkadaşlar. Vallahi siz ya. Hepsini siz yapıyorsunuz arkadaşlar. Like attığınız için teşekkürler. Şöyle gidelim bakalım. Oğlum harbiden de zengin olmanın hayalleriyle yaşıyorum derken elmas. Yemin ederim ki elmas. Bakayım be. Aynı gerçekten elmas. Abi lan. Kim hangi enayi elmas koy- <laughs> Lan ben kafayı mı yiyorum yoksa ya? Ben gerçekten kafayı mı yiyorum yoksa? Bu elmas değil mi ya? <laughs> Oğlum ya kafayı yiyeceğim arkadaşlar. İnşallah troll değildir. Hadi bakalım şunu bir kırıyorum. Of. Vallahi kafayı yiyeceğim. Allah! Abi troll olduğunu vallahi biliyordum ya. Arkadaşlar ya bunu yapıyorlar ya. Gerçekten bunu bazı şerefsizler yapıyor. Oğlum o yapanı var ya, bir bulursam hiçbir şey yapamam arkadaşlar. Çünkü ben güçsüz bir adamım. Vallahi ben ne yapabilirim ki arkadaşlar. Düşünsenize bir de onu zombi ya da entity mentity yapmıştır. Arkadaşlar ağzımı burnumu kırar. Neyse şuraları bir kapatalım bakalım. En kötü arkadaşlar şuraları bir kapatalım. Abi evimin önünde zarar gördü ya. Allah sizi kahretsin ya. Şerefsizler. Şöyle neyse arkadaşlar. Hadi bakalım evime giriyorum. Abi o kadar elmas şoku hasretiyle tutuştum. Var ya yaptıkları gerçekten ayıp ya. Vallahi ayıp. Şöyle. Abi yok. Bu, bu troll değil. Bu troll değil. Bunun trolü yok. Vallahi bunun trolü yok. Arkadaşlar bunun hem de nasıl bir troll olabilir? Bir dakika mayın var mı? Abi mayın olsaydı şu ana kadar patlardı. Az önce kırmadan patladı. Üzerine geldim diye patladı. Abi tamam başka da bir troll olamaz herhalde ya. Arkadaşlar zengin oldum galiba. Bir dakika. O zaman bu bir test olabilir arkadaşlar. Burada ölmezsem bu elmaslar sana hediye olsun diye bir buraya hediye koymuşlar. Abi adamsınız, adamsınız, değilsiniz. Arkadaşlar değilsiniz. Lan bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle Allah kahretsin. Allah kahretsin. Altın elma yiyeceğim. Altın elma, altın elma, altın elma. Arkadaşlar altın elma yiyeceğim, dayanacağım. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Abi ölmeyeceğim. Nasıl çıkabilirim? Bir dakika. Dikenler batıyor. Oh, bir dakika <laughs> şöyle. Abi nasıl çıkabilirim ki? Nasıl çıkabilirim? Şöyle şunu alacağım, şunu alacağım, şunu alacağım. Şunu alacağım. Ha tamam şöyle. Hop bir dakika abi olmadı. Olmuyor lan. Lan altın elma.
Tamam, şu anda ödülünü aldın kanka. Aynen aynen, sana ödülünü veriyorum şu anda. Arkadaşlar enayi görüyorsunuz arkadaşlar, çok para düşkünü bir adamdı. Bütün gün para düşünüyordu. Para için yapamayacağı bir şey yoktu. Alın arkadaşlar, paranın yol açtığı şeyler işte. Görüyorsunuz, bakalım. Abi cesedinden bir şey kalmış mı? Aa, şunu koymaya çalışmış. Bir şeyler yapmış. Neyse arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Ve sağda da bir tane video var. Solda da kanalımız var. Sağdaki videoyu izleyerek efsane videoya gidebilirsiniz. Soldan da efsane bir kanala abone olabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağdaki efsane videoyu izleyin ve soldan da kanalımıza abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizler arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve sağdaki videoyu hala sen izlemedin. Vallahi izlemedin. İzlemezsen vururum ha, vururum ha, vururum. Tıkla. Hadi görüşürüz. Tıkla.